Sevgili Abdülhamit, Arapça kökenli olan isminiz hamdolunmuş, bütün varlığın diliyle övülmüş, Allah'ın kulu anlamına gelmektedir. Allah'ın isimlerindendir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız sizi dinamik, huzursuz, bağımsız, zorlukları kabul etmeye hazır ve açık sözlü kılıyor. Değişimden, seyahat etmekten ve yeni deneyimlerden zevk alırsınız. Adaletsizliğe tepki olarak adalet oluşturmaya yardımcı olmak için yolunuzdan çekilirsiniz. Çok özgün ve tanıtımcısınız. Planlarınızı gerçekleştirmek için yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Beğendiğiniz ve hoşlanmadığınız kişiler olabilir. İnsanların sizin hakkınızda iyi bir izlenim bırakıp bırakmadıklarını ön sezilerinizle tahmin edebilirsiniz. Bazen değerlendirme, değerlendirmenizde yanılabilirsiniz. Yeni girişimler için sınırsız hevesleriniz olsa bile detaylara takılmaktan ve monoton işler yapmaktan hoşlanmadığınız için işler rutin hale geldiğinde çabucak ilginizi kaybedersiniz. İşlerinizde sabır ve tutarlılık eksikliğiniz, dürtüsel davranma eyleminiz sonradan pişman olacağınız eylemlere, özellikle kafanızda kazalara yol açabilir. Girişimlerinizde zor ve öncü bir iş yaptığınızı ancak başkalarının faydalandığını görebilirsiniz. Kişisel ilişkilerinizde çok dürüst ve samimi olurken ufak tefek kusurlara karşı iğneleyici sözlerle misilleme yapma eyleminiz arkadaşlıklarınızı bozabilir. Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla.
Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Fazla neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci at gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.